Günümüzde spora katılım yaşının iyice düşmesiyle beraber son zamanlarda çok sık karşılaştığımız bir durum da dizde görülen diskoid menisküs rahatsızlığıdır. Diskoid menisküs tanım olarak diz içindeki yapılardan biri olan menisküslerin özellikle dış taraftakinin normale göre daha kalın olması durumudur. Genellikle doğuştan dizin dış kısmındaki menisküs normale göre daha kalındır ve ilerledikçe bu bazı semptomlara yol açar. Özellikle spor yapan çocuklarda dizin dış kısmında ağrı olması, zaman zaman dizde kilitlenmeler ve bazı seslerin gelmesi diskoid menisküs olabileceğine işaret eder. Diskoid menisküs, yani normale göre kalın olan menisküs her zaman bir şikayet yaratmayabilir. Dolayısıyla her diskoid menisküsü olan çocuk tedavi edilmemekte, bunların büyük bir kısmı sadece gözlem ile takip edilmektedir. Bu çocukların yaklaşık 1/4'ünde sağlam olan dizlerinde de ilerleyen dönemlerde diskoid menisküs olabilmektedir. Diz bölgesinde ağrısı olan, kilitlenmesi olan veya dizinden ses gelen çocuklarda fizik muayene sonrasında gerekli görüldüğü hallerde röntgen çekimleri ve daha sonrasında da eğer diskoid menisküs gibi bir patolojiden şüpheleniliyorsa MR görüntüsü alarak tanıyı netleştirmekteyiz. Tedavide diskoid menisküsü olan çocukların büyük bir kısmı yalnızca takip edilirken şikayeti olan çocuklarda artroskopi yardımlı dediğimiz kamera yöntemleriyle mevcut menisküs patolojisinin tedavi edilmesi cerrahi olarak mümkündür. Tedavi sonrasında uygulanan işleme bağlı olarak çocuğu bir süre spordan uzak tutmak ve uygun zamanda spora başlatmak hedeflenmektedir. Bu dönem genellikle 6 hafta ile 3 ay arasında olmaktadır.